deli kurşun çiftleri gönderiyorum ya, ya. Alem, alem. Bizi sen evet. yok Yürüdüğümüz tüm. yollarda dikenler Bu mahalle bu sokaklar bizi bilmez dinler el Hiç kimseyi görmedim arkamda çok yandım hep paşa sardım <laughs> ben, bir, yok, dakika, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika ben sordum, ben de, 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 de ben de öpüyüm. Biz orada Belki biz oraya geldik. Bir oraya bakmaya Belki biz oraya bakmaya geldik. Önce biz de sizin geleceğinizi bilip, öğrenip önceden su karşılamak oraya geldik. Yalan mı? Değil mi? Aynen Bir şok Hayır. Ama soğuk Soğuk hamlediyiz. oraya geleceğimizi